Saat kaç oldu hala gelmedi Memo.
Dur Onur. İsmail bekliyormuş işte. Oraya gidip annesini görmeden gelmesini bekleyemeyiz değil mi?
Biliyorum baba, biliyorum da... Benim korkum başka baba. Bu işten Memo ile Meleğin daha fazla zarar görmesini istemiyorum, anlıyor musun? Dilek'i tanıyorsun.
Bedir bence hayatının dersini aldı.
Bence de artık bizimle oynamaya kalkışmaz.
Aynen.
Görüşürüz o zaman yarın.
İyi hadi görüşürüz.
Ağlama. Kadere isyan etme. Gözyaşları alın yazısını silmiyor. İyilik bulalım, mesut olalım dedik. Aşk bize felaket getirdi.
Yaren, kız bak bak şimdi bak seyret bak.
İnsanlığın çilesi bu. Aşkla da, aşksız da yaşamasını öğrenemedik.
Baba yapma artık ya.
Gülümse biraz.
Şş, bak anlamadı ha, anlamadı bak.
Hayata yeniden başlamak için aşkımız, hayallerimiz için yalvarırım gülümse.
Osman! Lan Osman!
Üç el ateş edildi.
Allah Allah.
Hayır, Ben saydım iki defa.
Osman! Osman!
Bir bak şuna lan.
Osman!
Evin ön tarafı dolu.
Annem sen böyle gelip duruyorsun ama ya o kadın rahat durmayacak.
Ne yapalım anne? Boyun mu eğelim? Benim seni görmem hiçbir güç engelleyemez.
Başımıza iş açılmasa bari. Hayırdır inşallah. Kim ki? Osman?
Anamın evine döndüm ben.
Ne oluyor ya? Geç. Geç. Ay. Osman.
Şş, kızım ne olmuş ya? Tuvaletin deliğine mi düşmüş? Nerede bu?
Baba Osman evden kaçmış.
Ne? Ne diyorsun kız sen?
Evden kaçmış, evden kaçmış.
Anamın evine döndüm ben.
Ah, ah ne yaptılar oğluma? Ne yaptılar kuzuma?
Anne dur sen de ya. Ne yapacaklar?
Ne yapacaklar? Ne yapmadılar ki?
<laughs> Ne yaptılar Osman?
Ya biri sana ne yaptı artık söylesin.
Toplama kampı gibiydi. Eziyet ettiler bana. Saçımı süpürge ettiler benim.
Dur dur.
Geldiler, geldiler. Ne olur beni onlara vermeyin, ne olur vermeyin.
Ay Osman dur bir anlayalım ya.
Yok de, yok de. Osman yok de. Nerede haberimiz yok, biz de çok merak ediyoruz. Nerede Osman de?
Yok de, yok.
Melek Caner'i.
Benim.
Anne ne oluyor?
Mahkemenin verdiği uzaklaştırma emrini ihlal ettiğiniz için hakkınızda gözaltı kararı var. Bizimle gelin.
Aa, hayır annem hiçbir yere gitmiyor. Hiçbir yere gitmiyor.
Oğlum tamam bir dakika dur.
Hayır anne, anne seni götüremez. Annemi hiçbir yere götüremezsiniz.
Memo, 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 Memo.
Dayı, dayı.
Oğlum.
Hayır ya, dayı.
Abla.
Dayı annemi götürüyorlar ya.
Çocuğu al içeri.
Ne oldu ya? Ne oldu, sorun ne?
Annemi götürüyorlar.
Hakkında gözaltı kararı var. İzin verin lütfen.
Gözaltı mı?
Hayır bırak annemi, sakın dokunma anneme. Hayır bırak annemi ya.
Memo.
Manyak mısınız? Bırakın. Anne.
Memo.
Anne hayır.
Oğlum.
Tamam.
Memo tamam.
Bıraksanız annemi ya.
Memo tamam.
Annemi bırakın.
Oğlum tamam.
Ben de gideceğim.
Ablam geleceğiz biz, sen rahat ol.
Anne.
Gel.
Anne bırak.
Tamam.
Melek.
Anne.
Oğlum biz de geleceğiz. Tamam tamam tamam.
Anne.
Sakin ol dayısı, sakin ol. Tamam gidiyoruz.
Anne hayır gitme.
Oğlum tamam.
Anne seni götüremezler.
Tamam biz de gideceğiz. Biz de gideceğiz.
Anne bırak.
Sakin ol tamam tamam biz de gidiyoruz.
Anne bırak.
Biz de gidiyoruz. Biz de gidiyoruz. Tamam bekle. Tamam tamam.
Anne.
Sakin ol dayısı, sakin ol. Tamam gidiyoruz biz de, bekle.
Melek. Ah.
Baba. Polisler annemi götürdü.
Ne? Polis mi götürdü? Nasıl? Ya tamam oğlum tamam, sakin ol. Ben geliyorum hemen. Meleği gözaltına almışlar.
Korktuğun başına geldi desene.
Memo gel dayısı gel. Ana merak etme bizi.
Ah. Ah başıma gelen.
Anne!
Memo.
Anne.
Oğlum.
Annemin bu suçu yok. Vallahi onun bir suçu yok. Ben gittim onu görmeye. Hiçbir şey yok onun.
Oğlum. Annem. Memo tamam. Oğlum bak hiçbir şey olmayacak. Korkma tamam mı? Memo korkma. Yapma oğlum. Osman.
Tamam gel koçum. Bakacağız bir çaresine. Merak etme. Ablam buradayız biz.
Dayı ne olacak anneme?
Bilmiyorum koçum yani. Herhalde bir ifadesini alacaklar yani.
Gözaltına alındı öyle mi? İşte bu iyi haber. Hı hı, tamam. Siz bana haber verirsiniz. Teşekkürler avukat bey. İşte bu kadar.
Dilek, bu yaptığın hiç iyi olmadı kızım. Mert bunu öğrenince nasıl tepki verecek? Hiç bunu düşündün mü?
Düşündüğüm tek şey çocuklarımın iyiliği. O kadın cezasını çekecek.
Ya ben Memo'nun annesiyim. Bir anne çocuğundan ayrılabilir mi? Ayrılamadım. Yapamadım. Tek suçum bu.
Melek Hanım, bu dosyada Mert Alkanlar'ın annesi Dilek Özsoy yazıyor. Sizin için uzaklaştırma kararı da çıkarılmış. Bu karara uymak zorundasınız.
Evet, ya doğru, haklısınız. Ama ben engel olamadım, ya olmadım. Ya çocuğum bana koşmuş gelmiş, gelme gitme diyeyim diyemedim. Demem de.
Memo, oğlum.
Baba, baba söyle şunları bir anlasınlar ya. Annemin hiçbir suçu yok.
Tamam oğlum üzülme, anlatacağım her şeyi. Sen merak etme.
Anne! Anne! Annemi nereye götürüyorsunuz ya?
Memo, bir dakika.
Anne seni nereye götürüyorlar?
Onur, çocuğu götür buradan.
Melek.
Hayır, hiçbir yere gitmem anne, seni bırakmam.
Melek, avukatla konuştum. Gerekeni yapacak.
Nereye götürüyorsunuz annemi ya? Ya annemi bıraksanıza.
Memo dur oğlum, dur, dur. Osman, ben gidip bir Dilek'le konuşayım. Sen Memo'yu eve götürür müsün?
Hayır, hiçbir yere gitmem ben.
Oğlum, yapma böyle.
Tamam. Siz gidin. Ben buradayım. Buradayız yani.
Tamam, haberleşiriz.
Gel. Gel otur bakayım şöyle 2 dakika sen. Otur. Otur.
Melek anneye ne olacak dedi. Hapse mi girecek?
Doğrusu ben de bilemiyorum.
Haksızlık bu dede. Melek anne sırf Memo'yu gördü diye cezalandırılmamalı.
Bence de. Baban avukatla konuştu. O bu işi halleder. Hadi sen şimdi uyumaya çalış biraz.
Ne olur komiser amca 2 dakika göreyim annemi ne olur.
Maalesef ona izin veremem Memo.
Ya komiserim, vallahi bu yaşa kadar ablam baktı büyüttü yani. Şimdi ikisi de perişan oldular. Siz bir büyüklük yapsanız.
Lütfen komiser amca. Sen dersen gösterirler annemi. Ne olur 2 dakika göreyim. Hatta 1 dakika göreyim. Çok sessiz olurum.
Tamam. Ama sadece sen.
Yaşa be komiser amca, yaşa be.
Murat.
Komiserim çok sağ olun. Allah razı olsun yani. İyi günler.
Hiç şaşırmadım Onur. Bakıyorum haberi almışsın.
Bu yaptığın sadece Meleği cezalandırmak değil.